3, 2, 1.
Abi bir de gerek ya.
Baby, is the game over?
Abi herkes dans ediyor.
Hadi tahmin edin. Sizce kim kit basıyor?
Bir kere de biz dans edelim ya. Hadi o zaman.
Hadi.
Kit basıyor.
3, 2, 1.
Abi bir de gerek ya.
Bir baygın.
Canı yok, canı yok, canları yok.
Play Sultan'da büyük indirimler. PUBG Mobile UC'de %30, Valorant VP'de %18, LoL RP'de %18, Steam'de %6 indirim seni bekliyor.
Ha, adaya mı gittiler?
Alan çok önemli ya.
Aynen.
Alan çok önemli be.
Ben şu sağ tarafı lootluyorum.
Nerede abi? Gelen var mı?
Yok, gelen yok.
Ben de sağa geçeyim.
Kimse atlamıyor abi artık. Burası bizim main ya.
Aynen.
Bence millet biliyor abi bizim buraya gittiğimizi.
Lan gelseler
Oğlum ver şu alanı lan.
Geri attı. Bu haritada M249 çıkmıyor değil mi?
çok nadir çıkıyor.
Ben hiç görmedim.
Bana vermedi ya. Adaya vermesinden korkuyorum abi. Ondan bakıyorum da haritaya.
Ha.
Direkt geçeriz abi verirse.
Direkt direkt abi öyle bir şey olursa. Seneye mi verecek bu alanı?
Sene falan bekleyecek gibi baksana.
Vallahi bu sefer.
Oo tam güzel. Tam ortadayız baba. Çok sıkıntı yok.
Hep böyle oluyor ya.
Hep böyle oluyor abi, sonra çekiyor.
Devam. Aynen aynen. Sonra gidiyor abi. Bambaşka bir yere gidiyor. Hiç bize vermiyor burada.
Şey diyor, siz çok sevindiniz beyler. Ben şu alanı alayım.
Ya ilkinde vermesin abi.
Aynen aynen.
Sonradan <laughs> versin.
<laughs> Aynen. Atmasın bize şimdi alanı.
Ya işte abi inatçı ya. İnatçı abi. Cıklık yapıyor.
Çünkü her türlü geliyor.
Nereye kadar devam edecek acaba?
Öyle abi. İnat etmiş abi hep. Oy burası manyak kasıyor la.
Abi olabilir orada adamlar, dikkat edin.
Adam olabilir abi.
Kapılar kapalı aslında ama.
Abi dikkat et.
Ah. Vallahi basıldım.
Ne oldu abi?
Vallahi basıldım.
Basıldın mı?
Üstünden geçiyor.
Geliyoruz abi, geliyoruz.
Ses yapma abi.
Tam önümde.
Böyle al bunu.
Geldik abi.
Geliyoruz abi, araba bulduk.
Durdular mı senin orada?
Durdular büyük ihtimalle İlhan abi ses çıkartıyor.
Evdeler, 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 evdeler.
Geri çıkabilir misin?
Değil mi?
Önümdeki evdeler.
Ha, sen tepedesin İlhan abi. Okey.
Geleyim mi sana, geri çıkacağım mı abi?
Çıkacağım, çıkacağım.
Bekle İlhan abi.
Aslında o alıp alabilir.
Seni supportlarken abi. Çok güzel, çok güzel.
Çok iyisin abi.
Geliyorum. Ben de geliyorum.
Basıyorum abi. Basıyorum.
Bas bas bas.
Melih gel basıyoruz.
Şurada. Motosiklette iki kişi geldi.
İki kişi de basalım abi, biz de geldik.
Biz geldik. Melih bas bas. Bas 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 bas.
Burada abi. Baygın orada.
Kaldırıyor mu baygını?
Yok, kimse yok orada. Yalnız mı geldi anlamadım ki. Şu duvara geçin.
İçeride içeride baygın dışarı. Şey adam aynen iyi yaptın. Diğer duvar dışında bomba çektim.
Tamam. Çek bomba, ben biraz yakına girdim bilerek.
Nerede? Hangi nerede? Nerede dışarıda?
Temiz abi burası.
İşte bu baba.
Çek kitleri çek, kit bulamıyoruz.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. 2 puan.
Diğer baygın nerede?
Abi adamlar 4 kit bulmuş, 4 kit dışarıda.
Diğer baygın nerede?
Burada M4 var.
Adam iyi kit bulmuş ha.
Yakıt da var.
Ha, şeyde aynı yerde adamı
Öyle mi?
Nerede?
Güzel, güzel.
vurduğum yerde.
Info, info. Arkamız oluyormuş abi.
Can abi şeyden at, soldan gidecekler onlar o zaman.
Ha.
Onlar buradan çıkmaya çalışacak abi. Sıkıntı yok, buradan sıkarız.
Aynen.
Aynı yerde, aynı yerde buradalar.
Alan geliyor abi, çıkacak.
Tamam, problem yok.
İlla ki göstermeyelim mi aslında İlhan abi?
Aynen, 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 aynen.
Açığa çıksınlar.
Gösterme, gösterme. Üçüncü şahıs bekle baba.
Öyle bakalım. Oo.
Evet evet.
Tepede fight'ta. Tepeden kill alabilir miyim ki?
Ben bakacağım tepeye. Abi çok ağaç var.
Melih köprüye dikkat abi. Bunlar bu öndeki evde değil değil mi? Daha yukarıdalar.
Yok şey köprü tarafı mı abi?
Abi
Çok iyi.
Tepeden bir kit çektim.
tepeye doğru sağa doğru çıkıyorlar abi.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Şuraya doğru çıkıyorlardı en son. Köprü tarafı.
Çıktılar mı? Ha, köprü taraf çıkmış o zaman.
Köprü tarafı mı çıktı Melih?
Abi işaret var.
Evet. Gördüm. İlhan abi yanıma gelsene.
Tepe dolu.
Arka arka.
Tepe tepe.
Nereye sıkıyorsun lan?
Köprüyü tutun abi.
Şura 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 şura.
Tepe var.
Şura mı?
Şurası fight'ta.
Aynen info attım yer. Tepeye bakıyorum.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Çok iyisin.
Biliyorum.
Hadi be.
Alabildim mi abi kili?
Hayır.
Sağ tepemiz var bu arada beyler.
Melih şuraya sıksana, şuraya sıksana. Abi bir kurşunluk canı kaldı ya.
Bakıyorum abi.
İçer belki gelir abi. Çalmazlarsa.
Arkadaş çıkıyor İlhan abi yukarı.
Abi göremiyorum ki.
Mustafa abi bak şurası da var ha. Haberin olsun. Fight'ladılar az önce. Ha geliyor geliyor geliyor.
Alan önüm, alan önüm, alan önüm.
Geliyor geliyor.
Gelin.
Tamam leşim geldi, leşim geldi, leşim geldi.
Yürüyerek geliyor.
Baydım.
Al şunları.
Çek çek.
O sol tepeden yiyorum.
Düşme, düşme, düşme.
O da geldi.
Melih, Melih, Melih.
Yok çekemedi, çekemedi İlhan abi.
Tamam tamam.
Yerim iyi.
Abi burayı çok rahat alırız bu arada.
Tamam siz girin geliyoruz ben.
Beni alsan abi.
En son taşları alacağız. Hatta seni kulübeye bırakıyorum Mustafa abi.
Tamam.
Çıkarsın kulübeden.
Kulübe alan dışı.
Alan dışıymış.
Tepe var tepe kaptan.
Kaptan bir taşa gir yat.
Anladım anladım.
Cover yap.
Mustafa abi şuraya yatıyorsun sen. Ben de senin dibinde yatacağım.
İlhan abi koşalım. Sisip.
Geçeriz, geçeriz.
Ya da motor.
Siz, bende sis yok.
Motor ayarlıyorum abi.
Hayırlı.
Evet kit var ha.
İlhan abi gel.
Tamam gidiler, bakmazlar.
Abi arkamız gelecek ya. Biz önce
Gel abi.
Neredesin lan?
amacımız abi arkayı almak. Bak şurası da var ha. Siz en son gelseniz de şurayı görürsünüz.
Oy şuraya geç, şuna vururuz lan. Açık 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 açık.
Nereye? Abi geçiyorum bizimkilerin yanına.
Arkamız dolu, arkamız geliyor, arkamız. Ah Melih, ah be.
Canı yok canı yok.
İlhan abi tepeye dikkat.
Candayım, candayım. Sis atın lan, sis yok bende ya. Çekin şu adamı.
Yok ki sıfır siz.
Çok iyi.
Kayada.
Şuraya biri geçti.
Baydım.
Çek abi çek abi.
Çekmeye çalış.
Çektim.
Çok güzelsin.
Ben üstüme bakıyorum.
Alandayız, alandayız, alandayız.
Bak Meri üstün sende.
Oy alan bizde.
Alandayız.
Tamam tamam tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Alandayız. Şuraya yatacağım.
Hadi beyler haydi.
Aynı yerde olmayalım.
Melih tepeye dikkat et, orada adam olabilir.
Şuraya adam geçti, şuraya adam geçti.
Tamam tamam tamam.
Kulübe adam var.
Üstümüz de dolu, üstümüz, üstümüz.
Bizim tepeniz var beyler.
Melih alan dışında birileri var herhalde. Oradan çekmeye çalışsana sen.
Üstünüz gelecek.
Tutacağım abi, tutacağım.
Melih geleyim mi?
Aşağıda şuradan ya.
Sol üstte bakıyorum abi ben. Alan dışı gelecekler.
Bakıyorum.
Yanıma bir kişi gelebilir.
Ah.
Geliyorum.
Sen dur, sen dur, ben gittim Melih'e.
Tamam.
İlhan abi kaydılar herhalde.
Birini daha vurdum. Önümdeler. Kulübe de var.
Araba. Araba geldi.
Araba çok yakın.
Şuralarda bir yerde dur.
Ben kulübeyi tutacağım.
Ben düştüm, ben düştüm ama birinde ben baydım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
İlhan abi.
Görmüyor, görmüyor.
Sprey de vurdum. İlhan abi al.
Melih gelmen lazım.
Beni bir tek sen alabilirsin.
Temiz abi burası, geliyorum.
Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Dibim var, dibim var.
Beyler sakin oynayın.
Alan bizde beyler, hadi. Oy.
Üstümüz geldi bizim. İlhan abi kitini bas, ben koruyacağım, ben koruyacağım, ben koruyacağım.
Bizim üstümüze bakın. Tamam, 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 tamam. Üstümüze bakın beyler.
Tutmaya çalışacağım abi.
Smack bu, üstümüze bak.
Vurdum. Üstünüz baygın. Üstünüz baygın.
Tamam, güzel, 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 güzel. Melih çek.
Çektim. Benim burası var beyler.
Ya bu ne ya?
Hayır hayır hayır.
Yeleğim yok abi.
İlhan abi cover mısın?
Cover, cover, cover. Yeleğim yok abi ya. Çok iyiydi abi.
Alan onlarda beyler.
Oynatmayacağım size. Ben de alandayım.
Üstünüz var mı?
Üstümü aldım, üstümü aldım, üstümü aldım. İkisini de aldım.
Kit varsa Melih bir tane göndersene.
Aşağı sisleyeyim mi gelmeniz için?
Bir iki tane gönder. Dur bekle, bir can basalım, bekle.
Geçeriz aşağı. Benim bir tek sola vurmam lazım.
Bir kit at, kit at. Abi kayanın arkasında bir bomba gitse var ya, aldınız lan onu.
Bombam yok abi. Bak şu kaya var.
Kaptan alan mısın?
Şuna dikkat et.
Kaptan, kaptan sisle.
Alandayım ben, alandayım. Ben alandayım.
Tamam geliyor, sisle.
Bekleyin bekleyin. Acele etmeyin. Sisledim sizin için. Sis açılacak. Bir tek gireceğim. Destek istiyorum. Canı yok, canı yok, canları yok.
Bir baygın.
Alırsınız. Harikasınız. Son bir, son bir. Hepsi baygın. Harikasınız. Al beni.
Aldım, aldım, helal. Dur adam
Hadi.
Al beni.
var da iki kişi var, bitmedi. Kaldır kaptanı, kaldır.
İki kişi, iki kişi, iki kişi.
Dur, kaldırıyorum kaldırıyorum.
Son iki beyler.
Kit.
Ben ne demiştim size?
Beyler sakin, sakin.
Kit basıyor, kit basıyor. %100 kit basıyor İlhan abi.
Kit basıyor.
Sakın, sakın, sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı. Sakin baba.
Abi yok mu toplu bir dans yapmamız?
Yatıyor olabilir.
Geldi geldi.
Sakin, sakin, sakin. Dur, dur, dur.
Hadi gel yan yana gelin, yan yana gelin. Bir şey yapalım.
Yok abi, baktım ben.
Kit
Hadi o zaman.
Hadi.
basıyor.
3, 2, 1.
Abi bir dakika, bir dakika.
<laughs> Bir de kurşun geliyor mu baba? Yapıştırın beyler chat.
Yapıştır chat.
Yapıştır, geldi o, geldi o.
Hadi bakalım sonunda.
Hadi baba ya.
Geldi o.
<laughs>
İşte 6 kill.
Şeytanın bacağını değil var ya, neyse.
3 kill var, 3 kill.
7 kill.
Güzeldi, güzeldi.
Çok iyi.
Oy.
Çok iyi.
3 kill de bende var.
Çok iyi.
Ona oy, çok iyi abi, çok iyi.
<laughs> 10, 16, 19 kill mi ne?
Yeniden abi, yeniden. Aa sıkıyor. Bir hala kit basıyor.
Onurmuş.
Diğeri
Bir
Başka kim var?
kim?
var.
Öyle abi şimdi bu saat.
Kim biliyor musun? Envin yok, Envinler olamaz. Onları vurdum zaten de.
Abi herkes dans ediyor.
Hadi tahmin edin. Sizce kim kit basıyor?
Bir kere de biz dans edelim ya.
Sizce kim kit basıyor abi?
Bence kim? Invictus'u vurduk. <laughs>
Ana Memo'ymuş lan.
<laughs>
Evet.
<laughs> Allah belanı Memo.
Ya. <laughs>
<laughs> Win geldi baba. 5000 beğeni yaptık bire. Sonunda be. İşte bu.
İşte bu. İşte bu.
Yes. Oh be.